Tamam mı? Yatalak oldu orada. Girerken.
Geldim ben. Kimler burada?
Herkes burada kanka.
Herkes burada.
Kapıda kapı geliyor.
Tamam.
Sen hala bir sayma. İşe gidecek zaten mi?
Tamam.
4 atakırım var.
Tamam.
Gelecek de yolda kalmış.
Taşın 2,5 milyon canı var.
Tamam dur ben Uğur'u arıyorum.
Lanet ADD.
Teldeyim, Uğur'u arıyorum hemen. Geldim. Kimi laneti mi alıyoruz?
Lanet ADD.
Alıyorum bir dakika. Lanet. Aldım. Lo nerede?
Buradayım burada.
Taşa bakıyor.
Ha, taşa bakıyorum ya, 2 milyon canı var. Hatta 1,5 milyon düştü.
Tamam. Hadi. Gel gate'e.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Geldin mi lan Uğur?
Aleykümselam.
Of.
Yakıt hortumu mu çıktı?
Dayım hoş geldin.
E ya.
Yırtılmış mı? Scooter mu?
Çıkmış çıkmış.
Scooter mu?
Yok CG.
CG.
Bire hazır. Bire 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 geçir.
Hadi gel GT gel GT gel seri yapma.
Geçir geçir çabuk geçir.
Geç bire. Oyun gitti. Aman gate param yokmuş ki kanka.
Nerede attı ki birini amına? Kafamda bütün meşti.
Dur. Para alayım bankadan. Geçtim.
Gel buraya top at kanka.
Hadi gel. Neredesiniz?
Kaç kişiyiz?
Bir CC alsana kanka bana.
Bir eksiyiz kanka.
Ali abi mi yok?
Evet.
Quick Relog.
Gel bana koş. Durma.
Anasını şu an ben öyle bir benzin kokuyorum ki.
Valla gel yanıma durma. Gel bire bir link. At bir link. Bas vur sen.
Kör.
Tutarsın.
Kör kör.
Bir on aldım.
Kafayı yedik.
Gördük kanka aynen.
Bir, abo ilk gidersek ben nasıl gireceğim?
Girmedik daha girmedik. Gel geriye. 10 aldım.
Ha, girmedik mi?
Taş düşman oradan.
Toplan oyuna girince söyle bana. GZ geçince.
ADD.
Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Şey ki %100 talisman açtı mı?
Açtı.
Daha yok şu an normal 7. Ondan sonra talisman.
%100 talisman aç.
Hadi çek Uğur'u.
Ah be, SC'm boşa gitmiş gene.
İki tane arcane'i var mı?
Uğur'u çek kanka. Gel benimle koş. Yaklaş. Yürü devam. Sür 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 durma. Devam kanka. Aynen böyle devam. Bozma hiç. Devam et önüne. Sür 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 sür.
CC alsana.
Z skill atarak yürü. Z skill atarak yürü kafana. Tarayarak yürü. Devam et. Devam devam devam. Bozma. Tara tara kanka. Devam. Devam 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 devam.
Gör.
Bir adım geri gel kanka. Önden meş geliyordu. Felon'un solu aldım on.
Bir on aldım ben almadım.
Gel geri durma. 960 aldım. Gel dön şimdi arkana. Felo'ya bir link hazır. At bas. At bas yürü. Torlu. Vur. Devam devam devam. Gel şimdi en sol yaklaş. Var mı ikinci bir link?
Hayır.
Gel geri kabağın içine girsene. Kabağın içine gir.
Bende. Bende.
Gir. Destler Uğur'da hazır.
Bende.
At bas.
Aldım onu.
Bas. Aldım ikiyi. Devam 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 kanka. Yaptı TP'sini bekledim. 960 aldım. Arkan bizimkilermiş. Bekliyorum.
Bir on aldım ben.
Tamam bekledim. Var mı bir link?
Yok.
Gel bana yaklaş. Destler bende. Kafama kadar gel hazır. Gel bir adım geriye gel. Gel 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 gel. Durma. En arka bunlar da bizimkiler. Gel benimle en sağ koş. Geri çık. Aldım on. Almadım. Gel bana. Bir link gelince söyle. Bir daha geri gel. Bir 960 aldım. Koş şimdi ben. Kalkan tak yürü koş.
Gel gel var.
Gel geri.
Var var var.
Bakayım. Kazayı buldun. Çocuğun şeyi var mı? Ölen kişinin.
Motor bu.
Motor o çocuk acı kesin bu ya. Adı neymiş? Adı yazıyor mu çocuğun? Metin mi adı?
Bir saniye.
Bir bak bakayım. Gel ben yürü koş. O motor o motor acı. O çocuk öldü o zaman ya.
Abi taşın 800K canı var.
Hazır hazır sağ.
Aldım on.
Devam sağ at bir link. Bas yürü. Tamam koş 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 yürü devam et.
Hayır.
Usan'ı aldım buraya bekledim.
Taş ölüyor ha.
Geri gel. Gel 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 taşa koşsana be. Koş taşa. Bir on aldım.
User joined your channel.
Abi bir linkin var mı?
Var var.
Sağ bire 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 avana at bir link. Bas vur.
Aldım on.
Vur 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 kanka vur.
Küre yetmedi.
Aldım ikiyi. Gel geriye. Taşa yapış.
960. 10 lazım. Geldi benim aldım.
Tamam 960 aldım ben de. Bir on aldım.
Onu al onu al direkt gittik.
Ertuğ kaldıracağım seni. Kaldıramayacağım. Kalk hemen geç bire seri geç.
İkiden mi isteyeyim?
1 1 1 koş hemen kanka. Link var mı?
Hayır.
Ne güzel sordun lan öyle.
Gel bana koş. Destler ben de arkamdan geldin. Durma yaklaş. At bas. Bas. Hemen devam et önüne koş. Durma sür kanka. Arkanı görme. Arkan saplı dur görme.
Kitim ben. Kitim.
Bir on aldım ben. Devam et benimle koş.
Sol vuracak. Sol.
En sağa geldim.
Aldım bir an. Aldım.
Gel gel en sağdan yürü benimle koş. Koş koş koş.
Solda blink var. Mono'ya.
960 aldım.
Ben de aldım 10 yok.
Gel geri durma. Bir on aldım ben boşa.
Bakayım şu taşa. Taşa gitsene. Taşa git despende. Despende. Taşa git despende. Yaklaş bana gel gel içeri gel yaklaş. Bir on aldım ben. Gel geriye kanka. Taşa devam et. Körüm ki açılmıyor ki ekran amına koyayım.
Aldım on.
Aldım bir CC kendime. Körüm hala. Taşa devam et.
Taş 500.
Taşa devam et. Taşa devam et. Bir on aldım. Öldüm alamadım. Çek beni hemen.
Aldım ben.
Aldım on. Almadım. Bir on aldım. Devam et taşa. On lazım.
Aldım yersen.
Bu ne kanka? Ben neresi vurdun hala görmüyorum ki amına koyayım.
Kanka taşın neresi?
Giriş vuruyor giriş.
Aldım onu despende.
Her taraf vuruyor.
Vuruyor bak.
Despende yürü yürü. Devam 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 devam.
Kapat dedik ya.
Durma hazır. Yaklaş. Geri gel bir daha körüm.
Kör.
Ananın amanı yiyeyim ya.
Aldım on.
Güzel.
Siktiklerim ya.
Bir on aldım bir daha.
Erto tek.
Taş gidiyor kanka. Çok az.